Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Sultan Gazi bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dilerseniz kendimizden çok kısa bahsedelim.
Ben Ali Basık, Tunceliyim, Ovacık Eğripınar köylüyüm. Çocukluğumdan beri e, zurna ile uğraşıyordum. Kendi kendime e, davul yapmaya başladım. Sonra bizim oraya gelen çerçilerden ben bir plastik flüt aldım. Onun altına gaz ünitesi taktım. Sonrasında e, yoncadan e, kamış takarak zurnaya benzettim. Daha sonrasında rahmetli babam bana bir tane zurna satın aldı. Böylece e, zurnaya başladım. Oğlum iki yaşından beri davul çalıyor, asma davul. E, tabii ki bir evde müzik enstrümanı olunca e, çocuk da ister istemez bundan etkileniyor. Benim ailede kimse e, enstrüman çalan yoktu. Ben tamamen kendi kendime çaldım. E, zurnayla uğraştım, davul çalarak derken kendimi böyle geliştirdim. E, çocuğum da doğduğunda, şu an sekiz yaşında, kundaktayken müzik aşkının olduğunu hissettim. Daha sonra kendisine davul aldım. E, piyano var, asma davul var, erbane var, gitar var, farklı farklı enstrümanlar. Şu an ilkokul üçüncü sınıfa gidiyor. Tabii ki oğlumun da müzik hayatında e, devam etmesini, ileriki süreçte oğlumun kendi karar vermesiyle devam etmesini istiyorum. Bizim için öncelikli okul. Önce okuyacak. Bu işi de yapmak isterse okulunu okuyarak yapmasını istiyorum. E, enstrümanı kullanırken doğru enstrümanı almak, kamış veya mey. Şimdi e, piyasada çok satılıyor. Sıradan bir mey alıyorlar. Rastgele içi delinmiş bir mey oluyor. Çok profesyonel olmamış oluyor. Elimizdeki enstrüman ne kadar perdeler, ağacı düzgün doğru olursa, şu kullandığımız kamış da doğru bir kamış olursa enstrümanın hakimiyeti daha çok e, elde etmiş oluruz.